Bacanak kolay gelsin bacanak.
Tamam bacanak.
Ne yapıyorsun bacanak böyle maşallah.
Vallahi ne yapayım? Izgara yapacağım bacanak.
Bacanak değişik bir icat yapmışsın şöyle.
Aynen bacanak. Değişik icatlar peşindeyiz şu anda.
Emre sana da kolay gelsin.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Canım benim, sen bu işi biliyorsun ya.
Tamam. Bir gidelim şey getir. Öbürünü getir.
Arkadaşlar bacana şu an şantiyesindeyiz şöyle. Villa işine başladık. Akif abim kolay gelsin.
Sağ olasın çiçeğim.
Ne yapıyorsun abi, böyle demir mi var?
Demirleri birbirine ekliyorum canım.
Abi, Abi bu işi sen güzel yapıyorsun abi.
Gördüğünüz üzere. Yapıyorum değil mi?
Eline sağlık. Şu karşıda da ben de bağladım. Nasıl olmuş abi?
Çok harika olmuş canım.
Şöyle. Şantiye alanımız böyle arkadaşlar. Şöyle duvarımız. Hepsi kendi imalatımız. Arkadaşlar bacanağın tezgahında tavuklar ayarladı. Böyle bir sistem yaptı. Şu an pişiyorlar, sesi duyuyorsunuz.
Bacanak oluyor mu? Maşallah. Kızartıyorsun ha.
Bayağı olacak. Bak şimdi böyle külde pişince ağır ağır pişiyor.
Allah Allah.
Kendini çeke çeke pişiyor bacanak. Bak gördün mü?
Yavaş yavaş.
Bak kıpkırmızı.
Görüyorum bacanak şöyle nar gibi kızarmış.
Aynen bacanak.
Sen taş duvarın yanında bu işi de çok güzel yapıyorsun ha.
Aynen bacanam.
Hafiften de yerleştiriyorum ne. Arkadaşlar bugünlük videomuzun son hali böyle. Artık bugünden sonra burayı şekillendirmeye çalışacağız. Demirlerini ayarladık. Sonrasını göreceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar inşaatımız son hız devam ediyor.